Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız? Şöyle bir yeni güne bismillah diyerek vlog başlatmak istedim. Şimdi benim bugün sağlık ocağına gitmem lazım. Doktorum, yani kadın doğum doktorum verilmesi gereken birkaç tane tahlilin olduğunu söyledi bu haftalarda. Bu arada bugün tam 17 haftalık olduk. Bayağı büyüyor artık bebişimiz, kızımız. <laughs> Ay artık öyle hitap ki çok güzel oluyor. Şimdi doktor sağlık ocağına gideceğim. Verilmesi gereken tahlilleri işte söyleyeceğim sağlık ocağındaki aile hekimime. Verebilirsem bugün tahlilleri vereceğim arkadaşlar. İnşallah bugün de alırlar. Hani bir daha bir daha uğraşmam. Bir de yapılması gereken aşılar vesaire var biliyorsunuz zaten hamilelikte. Ben Zeynep hala da sadece tetanos aşısı olmuştu. Burada yani yeni aşı takviminde bir aşı daha eklenmiş. Böyle karma bir aşıymış. Onun ne zaman olacağımı bilmiyorum. Ama bu tetanozun ilk dozunu 18. haftada oluyormuşuz. Yani onun için haftaya gitmem lazım. Sağlık ocağı bize zaten çok yakın. Oraya gideceğiz. O işlerimizi bir halledelim. Zeynep hala okulda. Bu hafta tam gün artık başladı. Çok şükür bir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. Ama babasının götürüp babasının almasını istiyor. Bugün yalvardım, dedim kızım hani baban dinlensin ben götüreyim seni. Yok anne dedi, babam götürsün dedi. Koşa koşa gitti, babasını uyandırdı vesaire. Onu da öyle 4.30 gibi falan alıyoruz Zeynep halayda. Bugün kan tahlili verdikten sonra Rıdvan'la şöyle bir dışarıya çıkalım dedik. Kahvaltıyı dışarıda yapalım dedik. Bir de böyle kahvaltıya gideceğiz. Bir Gözdağı'na gitmek istedim. Böyle hava o kadar güzel ki. Orada böyle güzel hem sosyal tesis orası. Güzel oluyor yani kahvaltı falan da uygun oluyor. Oraya gidelim dedik. Şimdi birazdan çıkarız. Aşkım saat kaç oldu? Çeyrek geçiyorsa çıkalım.
Hı?
Çeyrek geçiyor mu?
35.
Tamam, çeyrek geçe çıkalım.
Çeyrek kala.
Ay çeyrek kalan yanlış söyledim. Öyle yani bugün böyle yıllar önce ilk kapandığımda almış olduğum başörtüyü taktım. İlk kapandığımda aldım aşkım buna. Düşünün kaç sene olmuş. Hesaplayayım hemen, 20 sene olmuş. 15 yaşında kapandım. 35 yaşındayım. 20 yıldır tesettürlüyüm arkadaşlar, kapalıyım. O zaman almıştım bunu. Hala daha çok güzel bence ya deseni falan, bakar mısınız? Yani bu tarz eşarplar, şallar evet pahalı oluyor. Gerçekten pahalı oluyor. Hele şu ara o kadar pahalı ki böyle bazen bakıyorum. İnanın almaya yeltenemiyorum yani. Yazık günah diyorum. Ama böyle işte uzun yıllar kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Tabii makineye atıp yıkamadığınız sürece. Ben böyle elimde falan yıkıyorum. Öyle yani size böyle kısa bir özet geçeyim dedim. O zaman hadi bakalım günümüz başlasın. Arkadaşlar çok Şöyle. Biraz yamuk şöyle durayım. Şimdi sağlık ocağından çıktım. Kan tahlilimi verdim. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz ama karnım çok böyle acıkıyor benim yani ister istemez. Bir de kanda verdiğim için iyice şekerim düşmesin diye şunlardan taşıyorum yanımda. Bunları şimdi böyle atıştırıyorum. Çok güzel böyle 4 al 3 öde kampanyası var. Size de link bırakayım aşağıya isterseniz açıklamalara. Bakmak isterseniz siz de bakın. Gözdağı'na gidelim dedik ya. Böyle hava çok güzel. Böyle güzel olur diye düşündük. Şimdi Gözdağı'na gideceğiz. Sonra da eve geliriz. Sonra yapacak bir işimiz kalmıyor çünkü. Gözlüğümü takayım. Üşümüş. Biz buraya nişanlıyken çok geliyorduk. Sonra Zeynep hala doğdu. Hatta 40'ı çıkmadan geldik. Hatta videom falan da olması lazım. Fotoğraflarım vesaire var da. Sonra Zeynep hala büyüyünce de geldik. Burası bizim eve bayağı yakın. Bir de biliyorsunuz biz böyle orman tarzı yerleri gezmeyi çok seviyoruz. Hani buralar bize resmen huzur veriyor. Bayağı da araba var aşkım. Demek ki kahvaltıya gelen bayağı var. Şimdi geldik, arabayı park ettik. Uzun uzadıya böyle güzel muhabbetli bir kahvaltı yapalım istedik. Oh, şu ağaçların kokusu bile insana resmen huzur veriyor. Aşkım iyi ki de gelmemişiz. Baksana burası kalabalıkmış. Şöyle iç mekana oturduk. Şu taraftan deniz görünüyor. Manzara çok güzel ama bizim manzaramız da güzel. Böyle ormanlık bir manzaradayız. Serpme kahvaltı söyledik. Çünkü pardon, tabak kahvaltı söyledik. Bir dakika. Konuşamadım. Biz normalde kahvaltı tabağı söyledik. Çünkü serpme kahvaltı hem çok fazla oluyor. Ben biliyorsunuz o kadar yemiyorum. Rıdvan da çok kahvaltı yapmıyor zaten. Bir tane de böyle patates tabağı söyledik. Öyle yapacağız. Yanında da çayımızla birlikte yiyeceğiz inşallah. Ama çok güzel. Bayağı kalabalık bu arada. Hiç böyle beklemiyordum. Bayağı birileri var yani. Demek ki kahvaltı için doğru tercih yapmışız. Kahvaltımız geldi. Bence gayet yeterli bir kahvaltı. Patatesimiz de var. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Normalde kek yapacaktım. Bir tane Thermomix'in yaş kek tarifi var. Böyle ıslak bir kek oluyor. Çok güzel oluyor. Ondan yapacağım. Hem evde bulunsun, hani çocuklar falan seviyor. Hem de geçen gün Arzu ablam, yan komşum, beni kahveye çağırmıştı. Ben işte neyse gittim kahveye. Sonra dedim ki Arzu abla ben eve geçeyim, yemek yapacağım dedim. O da dedi ki Pınar dedi, Ufuk abin yok, eşi yurt dışında iş seyahatindeymiş. Ben de fasulye var, taze fasulye dedi. Günah olacak dedi. Versem yer misiniz dedi.
O sabah da ben ne yemek yapsam falan diye düşünürken Rıdvan demişti ki taze fasulye var mı demişti. Ben de taze fasulyemiz yok ya demiştim ama bezelye yapacağım falan demiştim. Tamam o zaman demişti. Sonra böyle bir konu olunca yani Arzu abla hani siz yersiniz falan dedim. Dedi ki Sancak yemiyor. Oğlumun adı Sancak. Sancak yemiyor işte, siz yiyin hem günah olmasın dedi. Bu arada şu makineyi bir çalıştırayım ben. Yersen vereyim dedi. Yoksa dökülecek dedi. Alırım dedim. <laughs> Arzu abla neden almayayım. Sağ olsun verdi bu tencereyle. Şimdi bunu geri vereceğim ama bir kek yapacağım. İşte hani kek de veririm. Biliyorsunuz. Gelen tabak, tencere her neyse geri böyle boş gönderilmez bizde. O yüzden hem o da aradan çıkmış olur. Thermomix'te yapacağım keki ama Thermomix'in tenceresini makineye atmıştım. Bir daha onu şimdi çıkartmayayım dedim. Hemen makineye açtım böyle kısa programı. Bir de şunları göstereyim. Normalde bu ekmekleri böyle kurutup galeta unu şekline getiriyorum. Ondan sonra da köftelerde falan kullanıyoruz. Bunları da böyle kuruttum. Bunları da işte daha sonra kurumuşlar hatta. Biraz daha da mı kuruyabilir? Belki bir gün daha kurursa daha iyi olur. Bunları güzel galeta unu haline getireceğim arkadaşlar. Bugün başka işim yok. Evde yapılacak bir şey yok. Zaten dün Rıdvan'la bütün camları sildik. Perdeleri yıkadık. Bayağı güzel oldu. Ev tertemiz oldu. O yüzden bugün dinlenmek istiyorum. Bilmiyorum, belki Özge'ye çıkarım. Özge bugün evden çalışıyor ama müsaitlik durumu olur mu olmaz mı? Ona göre bakacağız bakalım. Şimdi hemen yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Ay şöyle 4 yumurta diyor tarifte. Yani siz de manuel olarak yapabilirsiniz. Daha önce verdim mi bu tarifi hatırlamıyorum ama vermiş olmam lazım. Çünkü ben böyle Thermomix'in tariflerini sevince mutlaka sizinle de paylaşıyorum. Bu arada sizi boynuma taktım. O yüzden böyle bir tık sallanıyor gibi olabilirsiniz. Rıdvan da şimdi dışarıya çıktı, bir işi vardı. 200 gram şeker ilave edeceğim. Şöyle 200 gram şekerimizi de ölçerek koyalım. Mutfak tartınız varsa zaten çok kolay olur. Ama yoksa da şöyle 1,5 su bardağı kadar etti. Sonra bakalım. Evet, şimdi bunları güzelce karıştıracak. Daha sonra şimdi bunları böyle karıştırdım. 200 gram süt.
Devam edelim. 120 gram ayçiçek yağı hemen dökeceğim. Bu kadar yeterli. Sonra yine karıştıracakmış. Sırada şimdi 140 gram un var. Böyle sulu bir kek oluyor bu. Arkadaşlar çok katı olmuyor. Evet. Sonra 2 paket kabartma tozu ama ben bir paket koyuyorum. 50 gram kakao. Önce bir kakaomu koyayım. Ondan sonra kabartma tozunu koyacağım. 25 gram oldu ama yeter bence ya. Çok da sert böyle olmasına gerek yok. Şimdi normalde vanilya yok ama ben bir paket vanilya, bir pakette kabartma tozunu ekleyeceğim. Evet, şimdi güzelce karıştırıyor. Burada da böyle kare borcamımı yağladım. Bunu bunun içerisinde yapacağım arkadaşlar. Bakın kıvamı böyle sulu oluyor iyice. Şimdi bunu 170 derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Daha sonra üzeri için güzel bir sos da yapacağız. Onun da tarifini yine size vereceğim. Kekim pişerken bir kahve yapayım kendime dedim. Badem sütüyle yapacağım. Diğer sütüm az kaldı. Onunla da işte kekin böyle sosunu yapacağım için belki yetmez diye badem sütüm vardı. Bunu da seviyorum. Kahveleri de yakıştırıyorum. O yüzden şimdi böyle güzel bir badem sütlü kahvemi de içeyim. Fırında da göstereyim size, bakın. Şöyle pişmek üzere. Zaten pişince çıkartacağım. Ondan sonra sosunu üzerine dökeceğiz ve buzdolabında dinlenmeye göndereceğim. Kahvemi yaptım arkadaşlar. Üzerinde böyle kalp şekli çıktı ya. Çok tatlı oldu gerçekten. Şimdi kahvemi içeceğim. Badem sütüyle de çok güzel oluyor. Eğer denemediyseniz tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar sosuna geçiyorum. 300 gram süt istiyor. 200 gram şeker.
Tereyağı da koymayacağım. 50 gram kakao diyor ama bende yine 25 gram var. Başka kakaom yok. O yüzden onu koyacağım. Sonra bunu güzelce pişirecek arkadaşlar ve kekin üzerine dökeceğiz. Keki de çıkardım. Bakın pişmiş. Şimdi bunu şöyle keseceğim. Bir işaretleyeyim. Bunları keseyim. Dörde de bölebilirdim ama biraz olsun. Büyük olsun dilimleri. Çünkü bir dilim asla yetmiyor kimseye. Bayağı lezzetli olduğu için. Şimdi döndürüp tekrar burayı da böleceğim. Sosum pişti. Şimdi kekimin üzerine dökeceğim. Evet. Biraz dinlendikten sonra buzdolabına götüreceğim arkadaşlar. Ve servis etmeye hazır olacak. Şimdi şöyle yaptım bugünkü yemek, yani kahvaltılı yemeğimiz bu şekilde köfte çıkarmıştım. Onları kızarttım. Havuç, biber, peynir, zeytin, domates yok, salatalık vesaire var. O zaman bize afiyet olsun. Anneciğim hiç doğru bir hareket değil.
Arda baby.
Hiç doğru bir
Bana dedi ki terliklerini çıkar, gösteri yapacağım.
Hiç doğru bir hareket değil. Leş gibisin. Hala.
Üşür, hasta olur çocuk.
Çabuk hemen.
Çok soğuk.
Tam size videoyu açtım. Parka indik diyecektim. Terliklerini çıkarmış bırakmış orada aşağıda. Gelmiş yürüye yürüye. Şu binanın altında oynamayı çok seviyorlar nedense. Yani bu koca park yetmiyor. O binanın altında oynuyorlar. Yine oradalar. Bütün herkes, bütün çocuklar oradalar. Parkta şu an kimse yok. Öyle şimdi biz de çıkarız birazdan. Geliyorlar. Herkes gitti. Bütün anneler gittiler evlerine. Esmeye başladı çünkü. Akşamları esiyor artık buralar. Biz de gideriz birazdan. Anneciğim bir daha çıkarma terliklerini. Çok pis bir kız oluyorsun. Arkadaşlar şimdi şöyle bir çay içeceğiz. Ben de kendime birazcık kek aldım. Afiyetle yiyeceğiz. Artık videoyu burada kapatayım. Umarım hoşunuza gitmiştir bugünkü videom. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.